Merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Mini defter yapacağız. İhtiyacımız olan şey yapıştırıcı, makas, bir de kağıt. A4 kağıdı. Şu A4 kağıdına ilk yaptığımız kare yapmak. Size doğru çevirmek istiyorum. Güzelce bir kare yapıyoruz. Yani şu origami yapan kişi kare yapmayı büyük ihtimal biliyordur ama ben yine de gösteriyorum. Makasla kesmeyi de gösteriyorum. Tamam. Makasla da işte katlamadığımız yeri kesiyoruz. Tamamdır. Açtık. Katladık. Doğru tutacağım. Katladık. Katladıktan sonra bir kez daha katlıyoruz. Sonra katladıktan sonra da bir böyle ve bir kez daha. Böyle bir kare olacak. Olduktan sonra da hepsini açıyorsunuz. İsterseniz burada durabilirsiniz. Buradan bak, burası kapalı, burası açık. Gördüğünüz gibi burası kapalı. Kapalı yerden çizgiler var ya, böyle çizgiler var böyle. Şu çapraz olanı saymıyoruz. Ve çizgiler var. Oradan kesiyoruz. Yaptıktan sonra şu ikisiyle ilgilenmiyoruz. Yani şu en baştaki en sondaki karelerle ilgilenmiyoruz. Ve şu orta ikisini işte şey yapıyoruz. İşte burasından kesiyoruz. Sonra açıyoruz böyle. Açtıktan sonra katlıyoruz. Böyle katlıyoruz.
Yani katladıktan sonra ise böyle çeviriyoruz ve ilk sizin taraftan başlıyorum. Şuradan, yani sizin en yakınınızın size ikinci yerinden yapıştırıcı sürüyorum. Sürdükten sonra katlıyorum. Sonra burayı yaptık. Şimdi buraya vardı. Buraya da yapıştırıcı sürüyorum. Ve burayı da bununla yapıştırıyorum. İkisi birleşmeyecek halde yapmamız lazım. Şimdi bu ikisini yapıştırıyoruz. Bu ve bunları da yapıştırıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Tamam, böyle yapın. Sonra tutun ve böyle koyun. Defterimiz neredeyse hazır. Şu an defter hazır. Defter bu. Gördüğünüz gibi. Biraz şimdi şekil katacağım. Size doğru nasıl yapacağım? Neyse ilk ben yapayım. Şöyle. Tamamdır. Şeklimizi de çizdiğimize göre defterimiz olmuştur. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.